Sezon sadece dört yüz altmış bin euroluk bütçesiyle Sultanlar Ligi'nin devlerine kök söktüren Galatasaray, tarihi hamleyi yaptı. Fotospor'un yirmi beş Nisan'da duyurduğu plan hayata geçti. Eczacıbaşı ile birleşme gerçekleşmedi ancak Başkan Dursun Özbek, İlkin Aydın'a verdiği sözü tuttu. Yeni sponsor bulundu. üç yüz milyon T L'den altı yüz milyon T L'ye yükseltilen voleybol takımının bütçesi şimdi de bir milyar T L'nin üzerine çıkarıldı. Yıldız yağmuru başladı. O R R O D A N sonra bir kayıp daha. La Gazzetta dello Sport'un haberine göre, Alessia Orro'nun ayrılmasının ardından Vero Volley, İtalyan milli takımının bir diğer direği olan Myriam Sylla'yı kaybetme riskiyle karşı karşıya. Yurt dışına transfer giderek daha yakın hale geldi. Olimpiyat şampiyonu İtalyan smaçör için en olası hedef Türkiye. Özellikle de şu anda Julio Velasco'nun İtalya milli takımındaki mavilerdeki asistanı olan Massimo Barbolini'yi takımın başına getiren Galatasaray, R U S Y A Y A gitmeyi reddetti. Sylla'ya ilk ilgi Rusya'nın Kaliningrad takımında geldi. Ancak müzakereler ilerlemedi. Galatasaray, Polonyalı Martyna Lukasik ve Amerikalı Alexandra Frantti olmak üzere iki kalın smaçörle sözleşme imzalamış olmasına rağmen S Y L L A için pole pozisyonunda. Sylla'nın Galatasaray'a gelmesini hali hazırda Oro'yu Fenerbahçe'ye getiren menajer olaran Luca Novi üstlenmiş durumda.